Hazırım. <laughs> Heyecanlıyım. Uzun zaman sonra e, benim için özgü olarak hayatımın çok önemli bir parçası olan müzik üzerine konuşmak e, bugün bu stüdyoya gelirken beni çok heyecanlandırdı ve böyle güne ee, kalbimde tatlı bir adrenalinle başlamak e, yaşıyor hissettirdi. O yüzden tatlı güzel bir heyecanım var. İyiyim. <laughs> Önce bir rakçı olduğunuz bir dönem oluyor. <laughs> Oradan indiğe geçiş yapıyorsunuz. Poplar şu bu. Üniversite hayatınıza geldiğinizde, yetişkin hayatına giriş yaptığınızda... ...kalbiniz kırılmaya başladıkça araya arabeskler girmeye başlıyor. Daha damar ilerlemeye başlıyorsunuz. Ve daha niş... E gerçekten birebir özdeşleşen yerlere evriliyor. Ee, Spotify'da ilk başta yaptığım playlistlerde enteresan isimler bulurdum. Yani sadece benim algılayacağım isimler tamamen oradaki manası ve içinde topladığım işte parçaların e, neler olduğunu bana anımsatan. Ama sonrasında fark ettim ki kendimi tek bir janraya sıkıştıramıyorum ya da sadece onunla devam ettirmek istemiyorum. Bunun üzerine senelere evirdim. Mesela işte 2000 21 hani senesindeyizdir. 21. 22, 23 sadece sene bazlı playlistler açıp içine binlerce yani ne zaman o listeye dönsem 22 senesindeki liste açtığımda neler yaşadığımı birebir hatırlıyorum orada dönen şarkılarla. O yüzden böyle belki biraz karışık ad edebileceğim ama o karmaşa içerisinde bana ait bir düzenin olduğu bir müzik sevkim var. Aslında buna yine verebileceğim çok yanıt var çünkü böyle sinemada ve edebiyatta hani light motif kavramı çok olur işte belli anlarda karakterle özdeşleşen parçalar vardır. Ee, kendi Özge'nin sinematografik dünyasında da kendime light motif adettiğim çok parça var aslında. Ee, o noktada böyle eleyebilir miyim emin değilim ama e, stü stüdyoya ilk geldiğimde de bahsetmiştim. Hani biraz o alanı daraltmak istediğim için sorulara daha güzel yanıt vereyim diye. E, dedim ki Özge çok uzaklaşma bu seneye ve maksimum iki seneye kadar bak hani öyle bir yanıt verelim. E, orada aklıma ilk gelen de Zoo Good Life oldu. E, böyle 2021'in biraz sonra hani 2022 içerisinde ve 23 ağırlıklı özellikle biraz kendi hayatımda ee, yeniden kendimi inşa etmem, yeniden düzenleme yapmam gereken bir dönemimde, o öyle anlarda biraz izole olmayı ve kendi başıma kalmayı seviyorum, kendi sesimi duyabilmek için. Ee, Zunun Good Life'ını ilk böyle İstanbul küçük çiftlik parkta verdiği konserde son e, şarkı olarak söylemişti ve ilk kez orada dinlemiştim arkada böyle çok güzel bir e, yol videosu vardı. Sürekli giden bir yol, sürekli akıyor ve o kadar etkilenmiştim ki belki Spotify'da ilk defa dinlesem ya da YouTube'da o an almazdı ama hayatımın tam yolda olduğumu hissettiğim, çok engebesi, düşüşü kalkışı çok fazla ara yolları olduğunu hissettiğim karışık bir dönemimde yol metaforuyla şarkıyı duymak Beni çok etkilemişti canlı performansında. Sonra e, gerçekten böyle uyandığımda bir dakika evet yeni bir güne başladık ve kafayı toparlamalıyız. Ve yeni bir yol haritası çizmemiz kesinlikle gerekiyordu. E, good life çok böyle nokta atışı hatırladığım şey. Çünkü life is all about you and not all about you. O böyle çok etkilemişti beni yani. <laughs> istiyorum. Aslında böyle 3-4 senedir hem ilave şan dersleri alıyorum hem yani müziği müzik olarak sevdiğim için ve kulağımı geni, böyle geliştirmeye çalıştığım için çok kafa yorduğum bir şey bu. Ee, Bursa Bülbülü vesilesiyle Taşkın abiyle tanıştık. Taşkın Sabahla. O kadar iyi bir insan ki yani bence sanatçı olmanın ve kalıcı bir sanatçı olmanın en Elzem özelliği bu. İyi insan olduğunuz zaman o esere bir şekilde yansıyor, geçiyor ve dinleyene de yansıyor. Dramatik bir parça dahi yaratsanız. E, film sürecinde özellikle yani e, o kadar bana destek oldu ve özge olarak yani sadece iş gözüyle birinin size bakmaması, insan olarak görmesi ve uzun vadeli hani yolda onunla olun ya da olmayın. Sizin geliştirebilmeniz için umut vermesi, motive etmesi şahane bir şey. Ee, Taşkın abiyle çok konuşuyoruz öyle. Ee, ben böyle tango müziklerin şarkılarını çok seviyorum. Ses tonuma da biraz daha yakın hani perde aralığıma böyle ara ara konuşuyoruz ya öyle bir şeyler mi yapsak acaba bir şey olur mu falan diye ee, bazı güzel tatlı hayallerimiz var kendi içimizde. Eğer bir gün hani kısmet olursa onunla öyle bir yolda olmayı çok isterim. Ee, öyle bir deneyim yaşayabilmek. Ama yok öyle üretmek değil diyorsa kesinlikle Beyoncé'nin dans ekibinde olmak çok isterim. O çalsın ben yanda hani yancı olarak bir yerde dans edeyim, sahnede olayım. Hani böyle bir coşalım hep beraber östrojen patlaması bütün ekip yaşayalım. Onu isterim o ayrı. <laughs> Bu da böyle ekstrası yani. <laughs> Ama öyle bir şey çünkü yani böyle konser kayıtlarını falan izliyorum ve başka bir şey o. Yani başka bir şey gerçekten o Lemonade serisi diğer şeyler falan hani her şovda ayrı bir styling ayrı bir dans yani müthiş bir disiplin var burada yani inanılmaz bir çalışma var herkesin o senkronu uyumu o vuruşlardaki hissiyat falan yani ya öyle bir karakteri bir gün canlandırmak istiyorum onu yapalım yani mümkünse ya da hani diyorum işte dans ekibine bari soksunlar bir yerden ekmeğimizde yürüyelim gidin <laughs> ey Beyoncé <laughs> falan diye burada <laughs> Neden almasın? Loop olarak şimdi geçtiğimiz hafta e, Ötesi'nin Küçük Çiftlik Park'ta bir konseri vardı. Ee, çok sevdiğim dostlarımla oraya gittim. Ve o kadar keyifli bir andı ki. Stadyum konserini kaçırmıştım. Bursa Bülbül'ün çekimi olduğu için. Ve böyle o çok uykudaydı içimde. Oradan sonra yine böyle güzel bir kalabalığın oluştu e, ...ikinci konserdi bence Mor ve Ötesi için. Onları da... E, ...yani Türk sanat, müzik sanatında... ...çok başka bir yerde olduklarını düşünüyorum. Bir kültür ve gerçekten Beatles vesaire... ...İngiltere'de neyse. E, bence Mor ve Ötesi de Türkiye için o. En azından benim için o. E, oradan beri... ...böyle aşk için neyi sürekli söylediğimi fark ediyorum. Ya yani evde açıyorum öyle bir loop, hani yeni bir keşif değil ama benim için bir haftadır loop'umda bir o var. Ee, bir de Jungle'ın yeni albümünü çok sevdim, çok sevdim yani Jungle'ın inanılmaz hassasıyım. Ee, canlı zorlu Zorlu'da, PSM'de izlemiştim. Öyle bir endorfinle çıkıyorsunuz ki yani böyle... ...hadi devam edelim buradan falan diye müthiş bir enerji veriyor. Son çıkan albümümü de onun için çok sevdim. I've Been In Love falan hani çok favori parçam oldu. Ee, bir loop'um da o. Dönüşümle ikisi arasında gidiyorum yani. <laughs> ee, benim için Serta Perener ve Turuncu albümü. Ee, yani kaç yaşlarındaydım? 7-8 galiba çok böyle hani sene olarak hatırlayamıyorum ama e, ee, annemlerin o albümü aldığını yani o zıpladığı fotoğrafı da çok seviyorum bir de. Ee, evde herkes işe gittiğinde CD takardım. Ee, güle, güle, güle şekerim şarkısını çok severim. Ee, yani bence tekrardan çıkmalı ve bir daha dönmeli yani viral olmalı. <laughs> böyle onu açıp aynanın yani bir aynalı böyle bir konsol bir şey vardı evde. Tepesine tırmanırdım ve Sertab Erener'e playback yapardım aynı. Yani böyle şarkı bilmez, söyleyemez falan yani böyle kendi kendime o yaşta o kadar severdim ki o şarkıyı. Yani bilmem <laughs> müthiş <gülüyor> Hani daha ne yaşadın, neye, kime karşı bu şeyin yani hani hangi kadın bu falan. Çok severim o şarkı ve Turuncu albüm benim için eşittir çocukluğum. Direkt o yani. Güle güle şekerim. istediğim zaman istediğim yerde olabilmeyi dilerdim. Ee, yani hareketli bir insanım, yani enerji olarak da. Ee, çocukken de böyle büyüdüğüm ortam hep böyle hani işte ayrı bir ailenin evladıyım. O yüzden yani bir yerdeysem diğer tarafla hani yanında olamadığım böyle o ayrılıkların çok olduğu bir ortamda büyüdüğüm için e, istediğim zaman istediğim yerde hızlı bir şekilde olabilmek. Bütün o işte ne bileyim maddi durumlar, iş güç imkanları, okul varmışı varmışın ötesinde e, sadece kalben arzu ettiğim an istediğim yerde olabilmek hele ki şu an bu. ...iş da e, çok arzu edeceğim bir güç olurdu. E, ona da eşleyeceğim şarkı Entredos Aguas olurdu. E, Paco de Lucia'ydı yanlış hatırlamıyorsam. E, i̇lk olarak Vicky Cristina Barcelona filminde dinlemiştim. İnanılmaz sevdim. E, sonra böyle fark ettim ki ne zaman seyahate çıkacak olsam... ...havalimanında muhakkak bir posta... ...evde bavulu hazırlarken birkaç posta muhakkak dönüyor. Çünkü onun böyle beni enteresan şekilde yola hazırladığını ve böyle evet ya tatlı güzel sürprizler olabilir. Yani bir, bir heyecan verdiğini fark ettim. Benim seyahat aksındaki light motivim de odur. O yüzden istediğim zaman istediğim yerde olabilmek gibi bir özel güç ve entrodos dos aguas eşliğinde. Hangi şarkı olur? Duştayken. Aa şey. American Boy. Estelle ve Kanye West'in. Take me on a trip, I love to go somewhere. Yani böyle onu böyle açıp söylemek bir... Ne bileyim hani hep bir şey veriyor ya şunu yaparken. <laughs> hani böyle Amerikan var bir reklam yani. American Boy'u çok seviyorum o yüzden, onu isterdim. Açık ara Bursa Bülbül'ü. Çünkü şöyle bir yerden benim için önemi var. İnsanın hayatta böyle çok özgüvenli ve çok o zaten emin olduğunuzda her şeyi yapabiliyorsunuz. O akıyor ama Bursa Bülbül'ü ilk geldiğinde şimdi bir kere Atay'la beraber karşılıklı oynamak. Yani hikayenin hem yazarı hem besteleri yani söz yazarlığı var, oyun aksı var yani müthiş bir okul tartışmaya gerek yok. Şimdi onunla partner olmam gereken bir aks var. Cem Hakeza yine komedide inanılmaz bir insan. Melek abla var, Tarık abi var, Toyganlar var. Yani kast öyle bir alan ki ve bana gelen karakterdi. Arzu Neşe... Ee, sahiden böyle yani Yeşilçam filmlerine bayılıyorum ya yani Oturup böyle Türkan Şor'u izleyip ağlardım falan Böyle dokunmayın bana <laughs> falan deyip Hani sahiden sevdim yani 95'liyim 80 döneminde bir genç kadını canlandıracak olmak Ve bunun Tiplemeye kaçmaması gerekiyor. Yani tipleme olmamalı, gerçek olmalı. Yani izleyen bir evet yani gerçekten böyle bir genç kız bir yerde vardır ya da işte bir arkadaşım vardır mahallede böyle bir kız vardır diyebilsin çok istedim. Ee, hikaye gereği bir yaş farkı var. Şimdi o noktada izleyiciye sevgiyi yani gerçekten tırnak içine söylüyorum ee, işte yaşmış işte belli inançlarmış kafamızda yok ya bu olmaz dediğimiz. Kendi kendimizin belki sevginin ötesine aldığımız o blokajların ötesinde sadece sevgiyi gerçekten hissedebilecekleri saf bir duygu yaratabilmek ve e, izleyicimize bunu geçirebilmek gerekiyordu. Şimdi o noktada korkuyorsunuz da bunu acaba gerçekten layığıyla yerine getirebilir miyim? Nasıl hazırlansam gerçekten hani evet iyi ki özgü olmuş yani dedirtebilecek bir... Ee, performans çıkartma kavrusu orada stresi tatlı bir stresi daha iyisini yaratmak için stresle kaygıyla aynı zamanda ya evet Hakan hocam güvenmiş ata şu yani insanlar ne, bak ne güzel destek oluyor sana halledersin be kızım çalışırsın yaparız bunu inancı ikisine bir terazide tutup sakin dingin bir yerde bunu böyle damıtıp ortaya çıkartabilmek ee, sahiden benim için özgü olarak da ...neler olabilir, nelere muktedir olabiliriz kısmında e, çok güzel başka bir deneyim oldu. E, onun için açık ara Bursa Bülbül'ü derim. Arzu Neşe, <laughs> sonuna kadar. <laughs> e, kesinlikle Özkanur. Uğur. E, Özkan Bey'in mekanı cennet olsun inşallah. E, aynı zamanda müthiş bir müzisyen olup aynı zamanda çok farklı karakterlerde gördüğümüz bir oyunculuk ortaya koyması ve bunu o kadar canı istediği için yaptı ve bunu o kadar büyük bir keyif aldığını hani şarkıları dinlerken de hissediyorsunuz ekranda işlerini izlerken de hissediyorsunuz ve hiçbiri size şey gelmiyor mesela yani ama bunu da niye yapmıştı? Çünkü tam olarak böyle bir şey gerçekten içinizden geliyorsa o üretim yapmak gerekiyor. Yani kendime de böyle kalıplara sokuşturulmaya çalışıldığımı hissettiğimde Hayır, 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 hayır deyip e, Özkan Bey gibi böyle kendi sanat dünyamızda farklı alanlarda üreten büyüklerim ilham almayı, örnek almayı kıymetli buluyorum. O yüzden Özkan Uğur derdim. <laughs> Yorgun uyandığımda ya da işte seç zaman mesela yazın kısmeti çektiğimizde enerjik bir kadın. Yani benim enerjime yakın adettiğim karakterlerden de o da yükseltmem gerektiğinde e, Jungle'ın Keep Moving şarkısı. Yani... yani... direkt böyle zaten başladığı şey oluyorsunuz. Böyle bir ritim tutturuyor size ve böyle kendinizi sallanırken buluyorsunuz. Benim için hani müzik seçimlerimdeki en önemli şey o. Intro benim için çok önemli. Yani ilk başta aldıysa ve ritim tutup sallanıyorsam okey yani. Aldım beni zaten orada. Ee, o yüzden kesinlikle Keep Moving derdim. Aşırı motive edici bir şarkı. Çok gaz veriyor. <laughs> şöyle yani bunu böyle daha geniş bir yerden anlatacak olursam iki tane çok sevdiğim playlistim var. Biri ciğer bir tanesi de sazlı diye. Bunlar tamamen benim daha demin bahsettiğim üzere böyle dertlendiğimde ya da böyle bir dertlenesim geldiğinde... açtım ...açtığım ve dinlediğim, keyif aldığım şarkıların olduğu bir liste. Orhan Gencebay'ın Dil Yarası şarkısını çok severim. E, Ebru Gündeş de çok güzel söyler ve böyle şey çok inanırım. Bazen iletişimsizlik ya da yanlış, şiddetli bir iletişim sahiden çok büyük e, olaylara sebebiyet verebiliyor. Bir şarkı ve bir düzenleme bir beste bu kadar hani onu hissettirebilir. E, o yüzden e, çok sevdiğim böyle e, şaşırtır mı çok emin değilim ama daha demin konuştuğumuz gibi hep böyle daha enerjik halim biri bilindiği için sazlı ve ciğer playlistim görülse bir beni de rakıya çağırırlar diye düşünüyorum yani <laughs> hmm, çok yine var aslında bunda böyle belli dönemlerden hep loopta dinlediğim şarkıları attığım bir playlistim var ama Tame Impala çok seviyorum Posthumous For Forgiveness şarkısının düzenlemesi, sözleri, oradaki duygusu beni hep böyle çok etkilemiştir. Pandemi dönemine tekabül ediyor, ediyor, bir de tarihi. Belki o zamanki hayat mücadelemden herkes gibi işte ne olacağız? Yani gerçekten var olacak mıyız? Hani yarın ne olacak? Poşet yıkıyoruz falan döneminden ve böyle yine hayatımda radikal değişimlerin olduğu... ...bir şeyler inşa etmeye çalıştığım zamana denk geldiği için... Onu çok severim. Ee, Taymin falan o albümü komple bende dönebilir ve hiç sıkılma. Tek bir tür dinleyemem olamaz yani hani fişi çekin falan demem gerekir benim için. Şuna yine biraz daha okeyim. İnsaflılarsa eğer son arzumu soruluyorsa hani e, sevdiğim bari bir playlist yapayım. Sadece onu dinleyeyim, o dönsün hani çevrim dışı. <laughs> Açık kalsa bari onu bana verseniz diyeceğim, öyle bir şey olur. Ama hani hayır Özge, hiç sen öyle bir şeyler yapmıyoruz. Sen ayrıcalıklı değilsin derseniz indi derdim ya. Yani bir şekilde hayatta kalmak lazım. Indi beni motive ediyor sevdiğim bir janra. Aynen indi. Şimdi şöyle. <laughs> benim zaten adı Guilty Pleasure Türkçeler olan bir playlistim zaten var. İnsanın kendini bilmesi çok önemli bu noktada. Şimdi hepimizde her gün The Sims falan seviyoruz ama her gün de onları dinlemiyoruz. çok fazla böyle şarkı var. Hani motive olduğumda hani böyle... Arabada giderken dinlersiniz yükseltir falan ama en çok böyle Bence Guilty addedilemez bir kıymetli bir şarkı olduğunu düşünüyorum. <laughs> Sibelcan'ın Emret Öleyim şarkısını çok seviyorum. <laughs> Gerçekten çok seviyorum. Bir yeri var yani böyle Emret Öleyim diye böyle bir yükseldiği ikinci yerde. Ee, arabada kız arkadaşlarımla olduğumuzda hepimiz bir anda bir gaza geliyoruz. Herkes bir geyşaya dönüşüyor sanki. <laughs> Emret Öleyim Sibelcan'ın e, ee, herkesi neşelendirir diye düşünüyorum. Ama bence guilty pleasure değil yani kıymetli bir parça guilty pleasure demek istemiyorum. <laughs> Güzel çünkü yani bir o bir ah geceler arka arkaya verdiğiniz zaman BPM'in düşme ihtimali yok yani. Hani 90'larda doğan var olan herkes için bence bu e, 2 iki artı iki yani ben öyle düşünüyorum. Ben seviyorum yani beni seven de böyle sevsin ne yapayım ne yapacağım bir ne <laughs> Spotify'dan bir bakayım isterim. Ee, kendi adıma her karakteri hazırlanırken yaptığım böyle bir default albümlerim var. Yani karakter için ayrı playlist yaparım her zaman. Yine bana hani belli anlar ve duygular için o kişi, o karakter üzerine light motive olsun diye. Hem e, genel daha jandra yaptım. işte dram olur, işte daha aksiyondur, daha böyle motivasyon gerektiren bir şeydir. Ee, onların içinde beni böyle... Hep çok etkile yani böyle bir kendimi ekstra duygusal hissettiğim bir parça var ama Dilek Türkan'ın e, İç Acısı şarkısı. E, yani sözleri çok güzel, böyle çok kalbime dokunuyor her dinlediğimde. E, yani tango da zaten yani müthiş bir ses bence ama o şarkıda başka bir bilmiyorum bana bir dokunan güzel bir e, bir şey var. Onu dinledikçe böyle içim hep bir burkulur, bir bağ kurarım. E, onu söylerdim. İç acısı. <laughs> Bu ara böyle Salman Faris'in Tofas şarkısını çok dinliyorum. Yani altyapı olarak çok hoşuma gidiyor, geçişleri çok hoşuma gidiyor. E, böyle Underrated buluyorum hatta yani sanki böyle birazcık daha duyulsa ee, ne güzel olur deyip böyle dediğim gibi sanatçıyı çok böyle bizatihi tanımıyorum bilmiyorum ama müzik ezgileri, geçişleri, farklı yerlere girmesi çıkması e, müziği dinlediğim an kendime bir sahnede hissedebiliyorum. Yani bir hikayenin sahnesinde hayal kurdurtuyor bana. O yüzden e, Selman Faris bu ara böyle e, kendim de dinlediğim ve birazcık yeni çıkacak şeylerini, müziklerini merak ettiğim bir sanatçı diyebilirim. Tofası ama özellikle öneririm herkese. Çok aşırı güzel müzik. Şöyle bir şey yapardım herhalde. Şimdi kişiye göre e, duyurmam gereken ezgi bence değişiyor. Herkesin sevdiği şeyler çok başka. O yüzden tek bir paketi böyle <laughs> ürünü bastık herkese verelim gibi bir şey e, çok tercihim olmaz ama benim böyle içimde aşkı hissettiğim parçalar gibi bir şey belki e, o noktada daha sağlıklı olabilir. Bir yüzünü Türkçe parçalardan yapardım. Ee, kendimi duyurabilmek için, bir yüzünde muhakkak İngilizce ve Fransızca şarkıların oluştuğu eserlerden seçerdim. Erkin Koray'ın Sevince şarkısını çok severim. Ee, Ümit Sayın'ın Ben Tabii Ki'yi çok severim aynı şekilde. Yani böyle e, sevginin söze olarak ifade edilmesini çünkü çok kıymetli buluyorum. O yüzden şarkılarda da muhakkak evet yani evet sorguya bir soru işaretine kapalı burada bir, bir sevgi var, bir şey var hissini ...verecek böyle bir Türkçe tarafı olsun isterdim. Yabancı tarafında Frank Sinatra muhakkak olurdu. You make me feel so young. Yani onu çok seviyorum ve benim için e, sevgi ve aşk hissi tamamen öyle bir şey. Yani e, yaşama hissinizi, isteğinizi, arzunuzu uyandırması. Hayata bir merak uyandırması. O kişi nezdinde yani hayattan kastım. O kişiyi merak ediyorsam hayat orada zaten benim için bir şekilde bir e, tezahür ediyor. E, ve yaşı ne olursa olsun... O da aynı şekilde bir çiçek açabilsin, bir böyle genç hissetsin, dinamik hissetsin, hafif hissedebilsin. İyi geliyor olabileyim, çok isterim. Ee, o yüzden muhakkak Frank Sinatra olurdu. Ee, The Smiths muhakkak eklerdim, Please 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 şarkısını. Ee, ondaki o, e, bestedeki böyle tatlı bir umut var, o çok hoşuma gider. Craig David'ın Seven Days şarkısı bence çok oldiyiz 2000'ler başında ama onun böyle çok tatlı flörtöz bir enerjisi var. Bir şarkının ezgisi falan. Onu eklerdim. Yine bence herkesin playlistinde vardır. Robbie Williams feel'ı koyardım. Karşılıklı Türkçe ve şey. Bir de son Charles muhakkak eklerdim. Bir romantik kapanış olsun. <laughs> ...var. Enjoy the ride çok severim Mochiba'dan. Yani beni hem bir düşündürür, hem böyle bir dinginleştirir. Gittiğim tatilin konseptine göre de yine aynı şekilde o da böyle bir düzenlenir. Yani dinlenmeye gittiğim... ...bir tatil mi bu? İş için şehir dışına çıktığım bir yolculuk, bir seyahat mi bu? Kendime yaklaşmak için gittiğim bir seyahat. Mesela Bursa Bülbülü için çok fazla yol yaptık aslında. İşte Bursa, Erdek vesaire. Oraya giderken böyle çok yoğun bir temponun içinden çıkıp yine sete girmiştim. Uzun ince bir yoldayım şarkısını çok severim. O zaman mesela tam onun resminde bir yolda buldum kendim. Yani dikiz aynısından bakıyorum. Aynı resim. Yandan bakıyorum. Yani yan aynısından bakıyorum. Aynı yol. Önüme bakıyorum. Aynı yol. Ve böyle o beni çok etkilemişti. Yani bir şekilde hayatta o sinematografiyi çünkü arıyorum. Ee, daha dinginsem birazcık daha öyle yerlere gidiyorum ama eğer ki işte böyle güzel, daha e, yükseleceğim ve merak ettiğim bir rotaysa e, Ferzan Özpete'yi Vaganti filmi yine çok severim. Onun soundtrack albümü bana hep böyle çok tatlı güzel bir İtalyan enerji verir, onu da çok kullanırım o yollarımda. Simay diye çok sevdiğim bir arkadaşım var. Can dostum gerçekten. Yani varlığıyla böyle bana çok enerji veren, destek olan bir arkadaşım. Ee, aynı sektörde çalışıyoruz onunla. Böyle çok çalışkan, disiplinli, e, çok gerçek kendi olan kadınlardan. Çok o noktada bana böyle ilham veriyor. Ee, onunla böyle bir gün Gazapizm'in senfoni konserine gitmiştik. Yol şarkısı beni çok etkilemişti. Ee, Sahiden hayatta hepimiz tercihler ve seçimler yapıyoruz. Ee, bunların sorumluluğunu alabilmek gerekiyor. Yani hangi yoldan giderseniz tırnak içinde iyi olmak kötü olmak hepsinin bir bedeli var. Ya da hepsinin bir hediyesi var ama neyi seçiyoruz? Ee, bu seçimi yapmak üzerine böyle birbirimizi hatırlatmayı çok severiz. Hem kariyer, kariyer hayatımızda hem gündelik hayatımızda. Herkes gibi biz de sürekli seçimler yapıyoruz çünkü ve... Birbirimize düzenli aralıklarla böyle telepati gibi aslında o an ihtiyacımız olduğunu hissettiğimizde gazapizmin yol şarkısını atarız. Çünkü gerçekten çok fazla seçenek var ve neyi seçtiğimiz bence çok önemli. Hangi seçimleri yaptığımızı, hangi yoldan gitmek istediğimizi, karar vermemiz. O yüzden sıradaki parça yol olsun derdim gazapizmden ve Sima'ya gitsin isterdim. Benim için bir kere gerçekten çok keyifliydi. Bu zamana kadar yani müzik sevgimi mütemadiyen yani hep röportajlarımda da paylaştım. Yakinen dostlarım zaten bilir. Plak koleksiyonu yaptığım çok meşhurdur artık yani çok ifade ettiğim için. Kendimden önemli anları şarkılarla eşleşip eşleştirip bugün paylaşabilmek, üzerine biraz gülebilmek, tebessüm etmek bana çok iyi geldi. Umarım seyircilerimize de böyle izlerlerken böyle bir hoş bir seda olur. Ee, ne kadar sürüyorsa programımız bir an böyle dünyanın o derdinden uzaklaşır. Aa bu kızın bir de böyle bir yanı varmış ya falan. Güllü de dinliyormuş bu deyip böyle güzel bir e, keyif aldım ve bana insani gelen tatlı gelen böyle o dünyayı da paylaştığım e, içten bir ev sohbeti gibi bir his onları da bırakmış olurum. Sizlere de teşekkür ediyorum tekrardan. <laughs>